Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bildiğiniz üzere kontrol çekilişi yapmıştım ve kontrol çekilişinin sonucu açıklandı. Kazanan arkadaşımız Ali arkadaşımız. Şimdi Ali arkadaşımıza kontrolü verelim. Gel. Hala dans ediyor. Gel. Evet arkadaşlar. Daha fazla videoları gelecek. Dediğim gibi yalan söylemiyorum. Artık meyveleri vereceğiz arkadaşlar. Şu anda da veriyorum gördüğünüz üzere. Siz de böyle free kazanmak istiyorsanız eğer videoları beğenip abone olup yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha <laughs> abone olun lan. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.